Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah yine e, Kur'an-ı Kerim'den seçtiğimiz ve bugünümüze ışık tuttuğunu düşündüğümüz ayet-i kerimelerle inşallah yine huzurundayız, huzurunuzdayız. Değerli kardeşlerim, birinci ayet-i kerimemiz kader inancımızı törpüleyen ve bir mümin olarak Allahü Teala'nın bizimle ilgili yazmış olduğu şeylerin dışında hiçbir şeyin bizim başımıza gelmeyeceğinden bizi emin kılan ve yaşadığımız her şeyin tamamıyla Rabbimizin kontrolünde olduğunu vurgulayan bir ayeti kerime ile inşallah başlayacağım sohbetime. Bu ayeti kerime Estaizu billah, kul len yusibena illa ma keteballahu lena. Daha önce de ifade etmiştim. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki benim başıma ancak Rabbimin takdir etmiş olduğu şeyler gelir. Yani asla benim başıma Rabbimin irade, e, irade buyurmadığı, Rabbimin takdir etmediği hiçbir şey gelmeyecek. O zaman ben bir mümin olarak başıma gelecek şeyler hususunda her şeyin Allah'ın kontrolünde, kontrolünde olduğundan eminim. Bu bir yönüyle beni ne yapıyor? Rahatlatıyor. Ama tabii insanın da cüz'i iradesini, yani insanın iradesinde olan hiçbir hususu da bir kenara atmasına sebep olmuyor. Ama başına bir sıkıntı, bir imtihan, bir dert, bir hastalık, bir musibet, bugünkü yaşadığımız süreçteki bu salgın hastalık vesaire, bunlar tamamıyla Rabbimizin kontrolü altındadır. Yani nasıl bu hastalık dünyaya yayıldı, nasıl ortaya çıktı, nereden başladı vesaire vesaire. Bütün bunlar ayrı ayrı tartışılabilir, ayrı ayrı konuşulabilir. Ama işin özünde Allahü Teala'nın izin vermediği hiçbir şey asla dünyada yaşanmaz. وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ اِلَّا يَعْلَمُهَا.
Bir yaprak yere düşmesin ki onu Allah bilmesin. Yani yere düşen yapraktan bile Allahü Teala'nın bir şekilde neyi vardır? Haberi, bilgisi, iradesi vardır. Hiçbir şey rastgele olmaz. Hiçbir şey öylesine olmaz. Her şey tamamıyla Allah'ın kontrolündedir. O zaman biz müminler olarak, biz Müslümanlar olarak asla başımıza gelenler hususunda e, yaşadığımız imtihan neticesinde hiçbir şekilde hiçbir durum bizi isyana götüremez. İsyan et, ettiremez. Hiçbir yaşadığımız hususta niye bu benim başıma geldi, niye bu kadar insan varken bu sıkıntıyı, bu imtihanı ben yaşıyorum diye bunu sorgulayamayız. Ama bu asla şu demek değil kardeşlerim. E, her şeyi Allah yazdı. E şimdi de başımıza gelen her şey Allah'ın takdir etmiş olduğu şey. O zaman bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bu düşünce de yanlıştır. Kader inancı bu demek değildir. İnsan sebeplere sarılması gerekiyor. Bugün eğer bizim bu hastalıktan, bu salgından, bu musibetten korunma yöntemimiz evde kalmaksa, insanlarla aramıza mesafe koymaksa, temizliğe dikkat etmekse, bu tedbirlerin de en güzelini Müslümanlar olarak bizler yapacağız. Kendimizi emniyete alacağız. Önce tedbir alacağız, sonra Rabbimize tevekkül edeceğiz kardeşlerim. Hiçbir şekilde tedbir almadan bizler nasıl olsa Müslümanız, bizler nasıl olsa müminiz, nasıl olsa namaz kılıyoruz, ibadetlerimizi yapıyoruz deyip de hiçbir tedbir almadan her şeyi tamamıyla Allah'a devredersek, bunun adı hiçbir şekilde tevekkül olmaz kardeşlerim. Tevekkül önce tedbiri almak, bütün sebepleri işlemek, sonrasında da ya Rabbi ben yapacağımı yapmaya çalıştım, bütün tedbirlerimi aldım, temizliğe dikkat ettim, bütün uyarıları yerine getirmeye çalıştım. Gerisi artık senin bileceğin bir iştir. Bütün işimi sana bırakıyorum, sana tevekkül ediyorum, sen bana yardım et diye dua etmekten başka artık başka çaremiz kalmıyor kardeşlerim. Bu öyle bir küçük bir e, musibet ki hiçbir şekilde göze görünmeyen bir virüs, hiçbir şekilde nerede olduğunu, nasıl bizim enfekte olabileceğimizi hiçbir şekilde tahmin bile edemediğimiz bir sıkıntı, bir musibet. Ama kardeşlerim, acilen bizim şu anda yapmamız gereken nedir? Direkt olarak bununla ilgili bize yapılan uyarılara birebir uymak, kendimizi yerine göre e, evlerimizde bir yönüyle izole etmek, insanlardan belli bir zaman uzak kalmak ve kendimizi koruma altına almak. Ama şunu unutmayalım ki ayet-i kerimede de ifade edildiği şekliyle bizlerin başına sadece Rabbimizin takdir ettiği ve izin verdiği şeyler gelir. Onun dışında hiçbir şey gelmez kardeşlerim.
Tam bir mümin teslimiyetiyle, mümin duruşuyla yine istikametimizi bozmadan tedbirlerimizi alacağız. Tevekkül edip sonra da bol bol Rabbimize dua edeceğiz inşallah Teala. Her videomuzda söylediğimiz gibi Cenab-ı Rabbul Alemin en kısa zamanda bu musibeti bütün dünyadan, bütün insanların üzerinden kaldırsın ve bu sıkıntıyı üzerimizden gidersin inşallah. Yine bu sıkıntıyla, bu hastalıkla mücadele eden kardeşlerimize acilen şifalar lütfeylesin. Bu vesileyle hayatını kaybetmiş, rahmeti rahmana kavuşmuş kardeşlerimize de e, rahmetiyle muamele eylesin inşallah Teala kardeşlerim. Bir diğer ayeti kerimelerde, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.